doksan derece, doksan derece, doksan derece. Hmm, açı kodlamak lazım. A varken doksan varken buraya B gelir. A varken doksan varken buraya B gelir. E, B varken doksan varken buraya da A gelir. Açıların hepsini kodladım mı? Mis gibi oldu. Bak şimdi bu üçgenin B köşesi ne görüyor? Eşit çubuklu bir kenarı. Hmm. Bunun B köşesi aynı yeri görüyor mu? Görüyor. Esasında ne yapmış biliyor musun? Bu üçgeni buradan almış, çevirmiş, evirmiş bir şekilde getirip buraya cuk diye oturtmuş. Bunlar birbirinin aynısı. Eş üçgen bunlar. Ha, o zaman bunun B D'si x artı üç olarak soruda verildiğine göre, öbürünün de F C'si x artı iki x eksi bir olarak buraya verildiğine göre, hani dedim eş üçgen dedim. Bunun doksanının gördüğünü, bunun doksanının gördüğünü birbirine eşitlemelisin. O halde x artı üç eşit olmuştur iki x eksi bire. Buradan x bu tarafa gelir, iki x'ten çıkar bir x kalır. Eksi bir bu tarafa geçer, artı bir olur, dört eder. Yani x'imiz dört gelmiştir. Daire mi? Daire nereden çıktı? Ben dikdörtgen yapmaya çalıştım. Oldu. Yani x dört diyoruz. Ama işaretlemeyelim. X'i sormuyormuş. Az kalsın zor oluyorduk. Zor olmaktan son anda kurtulduk. dört kere iki sekiz. bir çıkart yedi. Cevap yedi olmalıdır. Paralelliği niye verir? Ne demişler? Nerede paralellik? Orada benzerlik. Evet, böyle bir şey dememişler ama biz diyebiliriz. Bunlar birbirine paralel olduğuna göre birazdan bunun buna oranı eşittir yatayların birbirine oranı diye bir benzerlik yapacağız belli ki. Hemen beş saniyede bir hatırlatma çekelim. Bunun buna oranı eşittir. Bunun buna oranıydı. Bu bir hatırlatma olsun bize. Şimdi soruda bunların hepsi kaçta buluşurlar? altıda buluşur. Evet, doğru söylüyorsun. iki kere üç altı. bir kere altı altı. iki kere üç altı. O zaman götürüp yerlerine yazalım. Sana iki K, sana bir K, sana üç K. Evet. Şimdi hazır mısın? Evet. Bakalım yumurtadan ne çıkacak? Sürpriz yumurtayı açıyoruz. Evet. Bir kelebek çıktı. Kelebek çıktı. bir K, üç K. üç katı mı? üçün üç katı kaç yapar? dokuz gelecek buraya. Çat. Yerleştirdik. Çok güzel oldu. Ee, açıortayı niye verdi? Doğru söylüyorsun. Bu açıortayı niye vermiş olabilir? Açı isimlendirmesi için mi verdi? Evet doğru. Onun için verdi. Peki ne işe yaradı? Çok tatlı bir Z kuralı çıkarttı. Bak buraya da alfa geldi. E, tamam hocam anladık da ne yapacaksınız bu alfaları? Demiyorsundur inşallah. Evet, al sana ikizkenar üçgen. Tamam, burası belli olursa x'i bulduk, soruyu da bitirdik. Doğru mu? Doğru. Tabii ki bitirdik. Baksana. Bu buna eşit değil mi? İkizkenar çıktı üçgen. Sadece bunu bulacaksın. Ben bu hatırlatmayı niye yaptım? Evet. Burada hatırlatmayı boş boşuna yapmadık elbette. Soruda kullanmak için yaptık. Gel benzerliğimizi yazalım. Niyet ettim benzerlik yazmaya. Buradan iki K'nin bütün hepsine oranı bir, iki daha üç, üç daha altı.
altı K'ye oranı ne yazıyoruz? Benzerlik temel orantı yazıyoruz. Eşittir. Paralellerin oranı. Hmm. Burası belli değil. Soru işareti atalım buraya. Soru işaretinin dokuz oranı diye yazalım biz bunu böyle. K'ler iptal, içler dışlar on sekiz eşittir altı tane soru işaretine. altı soru işareti on sekiz ise her iki tarafı altıya böl. on sekiz, üç kere altı on sekiz zaten, abartma. Şuraya üçü yaz. Cevap üç, üç daha altı ise burası da altı olur. Yani üçgenin ikizkenarlığı çıkmıştır, soru bitmiştir. Buradan buraya, buradan buraya eşitlik olmalıdır. X altıdır dedik. Cevap Denizli dedik. Ey benzerlik öğrenen öğrenci. Burada bir kelebek fark ettin mi? Evet, burada bir kelebek var. Takipte kal. Birinci kelebek burası. Ha, birinci dediğime göre ikincisi de var belli ki. Evet. Şöyle söyleyeyim sana. Her çarpışmada bir kelebek vardır. K'deki çarpışmanın kelebeğini gösterdik. Üst kanat bu tarafa doğru, alt kanat da böyle bu tarafa doğru. Şimdi ikinci çarpışma F noktasındadır. F'de de bir çarpışma var. Burada da bir kelebek olmalı elbette. Şöyle yapalım mı istersen seninle? İlk önce hangi kelebeği kullanacağımı ben sana bir göstereyim. Şöyle, şöyle. Evet, düzeldi. Güzel oldu. A D yirmi dört. Hepsi yirmi dört mü? Tamam, hepsi yirmi dört. Bak tut aklında, lütfen dikkatini ver. Yukarı baktın mı? Baktın. Aşağı baktın mı? Baktın. Eşit mi? Tamam. Kanatlar birbirinin aynısı. yirmi dördün on ikisi burası, on ikisi burası. Yapıştır. on iki, on iki. on iki burası değil ki. on iki burası dedik. X'i düş hesaptan on iki eksi x. Tamam. Şimdi buna iptal dedim. Yallah dedim. Başka kelebeğe yönleniyoruz. Az önce ben sana göstermiştim zaten. Sen de gördün. İki kelebek var dedim. İkisini de kullanmalıyım dedim. K, K, K. Şimdi üstten bir K, alttan iki K. Kelebeğin kanatlarının oranı bir K'nin iki K'ye oranı iki kelebeğin benzerlik oranıdır devamında. Bu kanattan bir sayı, bu kanattan bir sayı. on iki eksi x'in neye oranı? X artı on iki oranı. Yap bir içler dışlar yirmi dört eksi iki x eşittir x artı on iki. Eksi iki x bu tarafa geldi. üç x, on iki buraya geldi. İşlemi de abartmayayım. Yani x dört çıkıyormuş kısacası. X'i soruyormuş. Cevap Denizli olmuş oldu. Nerede paralellik? Orada benzerlik dedim. Paralelliği gösterdim. Şimdi üçgene odaklan. Adana Denizli Ceyhan üçgenini gördün mü? Güzel, çok güzel. Paralel paralel çekmiş mi? O zaman dördün karşısına bir K yazarsan sekizin karşısına böyle iki K yazabilecektik. Paralel aralıkta karşıya geçişler serbestti. Karşıya geçebilmek, soruları pratik bir şekilde çözebilmek demektir. Yani sen burada uzun lafın kısası üç varsa dört varsa üçün karşısına üç K diye, dördün karşısına dört K diye geçebilirsin. Bu sana benden bir hatırlatma olsun. Evet. O zaman büyük üçgende de yapalım aynısını. iki K'nin karşısına on iki gelmiş. iki K on ikiyi karşıladıysa bir K altıyı karşılayacak. Cevap altı olacaktır. Bu kadar. Ha desen ki hocam benzerlikle de olmaz mı? E tabii ki olur. Bunun buna oranı. Bunun buna oranını yaparsan normalde benzerlikle de bu soruyu çözebilirsin. Ama parça parça da yapılabilir. İşin içine yatayları dahil etmediğinde böyle parçalarla da yapabilirsin. Bak burası ve burası dahil olmuyorsa eğer solun sol oranı sağın sağ oranı diye bu şekilde de x'in altı olduğunu söyleyebilirsin. Yani on iki bölü x eşittir iki k bölü bir k deyip soruyu bitirmiş olduk. Hallederiz. Hiçbir sıkıntı yok. Adamlarımız var, hallediyoruz. Bir parça gitmiş, ikiyi bulmuş. İki parça gitmiş, dört bulacak o zaman. Bak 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 bir daha. Bir parça sonra iki geldiyse iki, iki daha dört gelmesi lazım. E hocam yapar mıyız? E benzerlik işte. Temel mantık bu, üçgen büyüye büyüye gidiyor. bir, iki, üç parça. iki, dört, altı kademeli olarak y'nin altı olduğunu çat diye söyledim bile. Şimdi x'i söylemem gerekiyor. X'i nasıl söyleyeceğim? Bak onu da şöyle söyleyelim. Bir parça sonra dört gelmiş. İki parça sonra dört, dört daha sekiz gelir. Üç parça sonra dört, sekiz, on iki gelir. Burası da on iki olur. O zaman x on iki ise y de altı ise altı ile on ikinin toplamından cevabın on sekiz olması gerekir. Güzel teknik. Bunun buna paralel olduğunu sana söylemiş. Ama bu ikisi birbiriyle hiçbir şekilde bir ilişki kuramıyor. Hiçbir yere gidemiyor. Bak bunu nasıl çözeceğiz? Buraya K diyelim önce F C'ye. A F'ye iki K diyelim. Bir kere öğrenci şöyle uyanmalı. Bu paralelleri birbirine bir köprüyle bağlamak lazım. Bir ilişki kuracak ara duvar gibi bir şey lazım. Yani böyle bir şeyi indirmemiz gerekiyor. Ve bunu indirmek için o kadar çok nedenin var ki. Gel söyleyeyim hocam dik yapalım mı? Yapma. Dik yapamazsın. Bilmiyorsun. E hocam dik iniyor gibi. Gibiyle olmaz bu işler. Bu buna paralel, bu da buna paralel. Bunların hepsi birbirine paralel. Bunu bilmen yeterli. Bak şimdi tam nereden? Ortadan bölüyor. Ortadan bölüyorsa iyi dinle. Birinci şart sağlandı. Paralel iniyorsa ikinci şart sağlandı. Orta taban olduğu kesinleşti. Bunun ortada olup olduğu, olmadığı belli olmasa da hem ortadan bölünce iyi dinle hem de paralel olunca orta tabanlık nettir. altı altı net. E peki bir K'ye ne gelmiş? X gelmiş. Şurada ne var? altı var. on dördü bunu kullanmamışız. Geri dön, geri dön. Hemen burayı kullan. on dördün altısı gitti, ne kaldı? sekiz kaldı. Heh, şimdi bir daha. iki K'ye karşılık kaç gelmiş? sekiz. Bak paralel aralıkta bunu yapabilirsin. Orantı kur. iki K sekiz ise bir K dört gelmelidir. X'in değeri dört olmalıdır. D noktası kenarın ortası. Hmm, kenarın ortasını niye verir acaba?
Kenarın ortası, evet, orta taban. Bunu denk geldin mi bilmiyorum, her seferinde söylüyorum. Aklına orta tabanı getir. yüzde yüz çözersin demiyorum ama gerçekten çok işe yarar. Kenarın ortası hocam, orta tabanı nasıl çizeceğiz? Ortaya gideceğiz galiba. Evet. Bu bir orta tabandır ama yanlış olur. Yani işe yaramaz. Niye yaramasın? Söyleyeyim. Bu çizdiğin X ile beraber bir üçgen oluşturamadı, gördün mü? Bu X'i sahiplenecek bir üçgen olduğunda bu iş olabilir. Hocam başka orta taban? Evet, her noktadan iki tane orta taban çizilebilir. D noktasından bir orta taban daha çizebilirsin. Mümkün bu. E tabii ki böyle çizeceksin. Kime orta taban olduk biz? sekize. Biraz yamuk oldu. Şöyle. Hı. sekizin yarısı. Hop, orta taban dört. Bak tam ortadan çizdim. Ortaya gelmek istedim. Bunu yapabilirim. on iki var toplamda. altı altı bölmem lazım. altı buraya. Tam ortada olacağımı söylemiştim. altı da buraya. Geriye dört kaldı. He, orta taban her zaman esas tabanına paraleldir. Bunların tabii ki paralel olması lazım. Yöndeş açıdan bu altmışın buraya geçmesi lazım. Ben bunun altmışını buradan alıp buraya gönül rahatlığıyla geçiririm. Buradan yüz sekseni tamamlarım, yüz yirmi bulurum. Bence buradan yapalım soruyu. Çok şık çıktı. dört, dört, dört kök üç. yüz yirmi, otuz, otuz üçgenin özelliği kök üç katıydı. dört, dört, dört kök üç çıktı. Bence sen bu paralelliği gördüysen kelebek var olduğunu fark etmişsindir. Bak şöyle bir kelebeğimiz var, gördün mü? bir. Başka ne görmelisin? Evet, geometri gözümüzü açıyoruz. Başka bir şey görmemiz lazım. Kenarın ortasını işaretlemiş, gördün mü? Hep söylüyorum, kenarın ortasını işaretliyorsa orta taban saklıyor demek. E nerede orta taban? Bak bak böyle tam ortası. Buna beş diyen buna on der. Buna x diyen buna iki x der. Ne diyor? A C on sekiz mi diyor? on sekiz tam ortası mı? Tamam, tam ortası dediğim. Hemen şu K iki K'yi bir yazayım peşin. Sonra nereden geldi diye dalgınlık yapıp unutmayalım. Sonra bu K eşitse bu da K. Bunu da hemen yazalım. Şunu da bir peşinleştirelim mi? Kelebek var demiştim soru başında. Vardı değil mi? Bak bak bir daha geçiyorum üstünden, seri bu. Ne çıktı kanatlar? bir K'ye iki K mi çıktı? Bunlar birbirinin iki katı olduğuna göre X varsa iki x olması lazım. Şimdi orta tabana geri dön. Bak geometri nasıl kombine bir şekilde ilerliyor. Kelebek, orta taban, bir oradan bir buradan. Sürekli yani aktif tutuyor zihnini. Gerçekten de bulmacaya benzetmelerinin nedeni de bu. Şimdi kelebeği kullandık. X'e iki x en son bu gelmişti değil mi? Devam ediyorum. Burası neresi? Ortası. E sen orta taban olduğuna karar vermedin mi az önce? Beraber verdik, orta taban dedik. O zaman bunların da birbirine eşit olması gerekir. Eşit olması gerekir. üç x burası, üç x burası. Al sana. Ne diyor? on sekiz diyor. Gel artık kullan. Al sana on sekiz. Kaç x var burada? Alayını topla bunların. üç iki daha beş, bir daha altı. altı x eşittir on sekiz. altı kere üç on sekiz yapacağına göre cevabın Denizli olması lazım. Bu soruyu gören öğrenci ne şanslı öğrencidir. Hakikaten çok hoş bir soru.
dört, beş, altı üçgeni, dört, beş, altı üçgeni. Aynı üçgen bunlar. Niye? Çünkü şu açılar ters açıdan eşit. Bak, iki kenar aynıysa üçgenlere eş diyemezsin. Böyle bir şey yok. Ama bir tane de açı aynıysa dersin. Mantık şu. Kenar, açı, kenar, kak. üç bilgi var. üç bilgi varsa eş olurlar. Burada da aynı şekilde olmalıdır. Bu açı beşe bakıyorken bu açı da beşe bakmak zorundadır. E bunlar aynı oldular. Peki şunlar da aynı olmadı mı? Buraya alfa dediğini düşün. Buraya beta dediğini düşün. dördü beta görüyorsa dördü beta görecek. Şimdi şu üçgene bak. Alfa beta üçgeni. Şöyle kocaman bir üçgen. E burada da alfa beta kocaman bir üçgen. Bunlar birbirinin aynısı. Evet, bunlar da aynı. üç veri aynı duruyorsa aynıdır dedim ya bak. Alfa birinci veri, beta ikinci veri, kenar on birim üçüncü veri. Diğer üçgene bak. Alfası var, on birimi var, betası var. Bunlar eş üçgenlerdir gerçekten de. E o halde bu x artı beşi buraya da alabilirsin. Yani burada beş varken buraya x diyebilirsin. Bu saatten sonra ben açıortaydan gitmek istiyorum. Belki senin aklına başka bir şey gelir ama açıortayla çok güzel çözebiliriz bu soruyu. Şöyle çektiğim anda bak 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 ortadan bölüyorum bu şekli, görüyor musun? Bu yapı birbirinin boyadım, bunun aynısı. Tam ortadan böldüm, açıortay var. O halde açıortay kanununa göre x bölü y eşittir. Bunun buna oranı a bölü b eşitti. Hatırlatmalarımıza bir tane ekleme yaptık. Geldik şimdi soruda yapıyoruz bunu. O halde x'in dörde oranı x artı beşin altıya oranı. İçler dışlar. Önce sadeleş. üç x eşittir iki x artı on. iki x bu tarafa gelsin. X eşittir on olsun. Cevabımız da o zaman Edirne çıksın. Bence çok tatlı soru olmuş. Eşkenar bir üçgen varmış. E, eşkenar üçgense burası altmış derecedir. Ben bunu katladığım zaman bak şimdi katlıyormuşum, böyle geliyormuş değil mi? Daha güzel çizebilirim değil mi? Katlama sorularının altın kuralı nedir biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? Evet. Katlama sorularının altın kuralı iki şekli. Katlanma öncesini ve sonrasını bir arada görmektir. Bu altmış katlandı, buraya geldi. Bu x burada duruyorsa buradan gelmiştir. Burası da x'tir. Bu beşmiş. Bu sekizmiş. Eşkenar üçgen altmış derece. Hmm. Dik indiririm. Evet. Dik indirirsem eğer doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı yarısıyla dört. beşten geriye bir kalır. Hadi dikkatli ol. otuzu dört mü görüyor? altmışı gören ne olur söyle. Kök üç katından dört kök üç. Gel bir Pisagor yapalım. Şuraya y diyelim. Y'yi bulalım seninle. doksanın karşısı y kare eşittir dört kök üçün karesi artı birin karesi. dört kök üçün karesi. dördün karesi on altı. Kök üçün karesi üç. on altı çarpı üç kırk sekiz. Bir daha kırk dokuz. Y kare kırk dokuz. Y sayısı yedi yapar. Hmm, şurayı yedi bulduk. Geldik yerine yazdık. Katlanan açılar aynı açılardır. Değil mi? Üst üste gelirler. E bunlar da aynı açılar. Bunlar da üst üste gelir elbette. Yani bu yedi aslında kat yerinden, yani buradan geçmiştir buraya. Buranın yedi olduğunu söyleyebilirim. Yani bir kenar yedi beş daha on ikidir diyebilirim. Burası da bir kenar olduğu için on iki olmalıdır. Geriye dört kalmalıdır buraya. Şuraya alfa demiş olsam, iki tane iç açıyı toplasam alfa ve altmış yapar. İki iç açının toplamı bu üçgende Bir dış açıdır. Buraya gelmelidir. Burası alfa artı altmış olmalıdır. O halde buraya alfa kalmalıdır. Eşkenarın altmışı da burada olduğuna göre alfa altmış üçgenleri birbiriyle benzerdir. O halde soru çok zalım bir soruymuş. Ben gerçekten çok beğendim, bunu söylemek istiyorum. Ufuk açan farklı bir stili var sorunun böyle. Yani kaynaklarda benzer sorular oluyor ama bu tarzda bir benzerlik gerçekten çok tatlı olmuş. Taralı üçgenler benzer. Başlıyorum. altmışı ve alfayı bağlayan bu kenar dört birim. altmışı ve alfayı bağlayan bu kenar beş birim. dördün beşi oranı eşittir. altmışı x görüyor bölü altmışı yedi görüyor. İçler dışlar yirmi sekiz eşittir beş x. Her iki tarafı beşe böleceksin. yirmi sekiz bölü beş. Genişle iki ile. iki ile genişle. elli altı bölü on. Ne oldu? Bir tane virgül geldi. beş virgül altı cevap oldu. Ceyhan. Muhteşem soru. Gerçekten on numara soru. Hipotenüs uzunluğu yirmi santim olan üçgenlerden altı tanesi kullanılacak. Şimdi altı tanesi kullanılıyorsa hepsi dik üçgen, hepsi aynı üçgen, hepsinin doksanı burada. Ben bu üçgenleri nasıl kullandım acaba? Şimdi burası kısa kenarı, burası uzun kenarı. Belli. Niye? Görsel olarak da öyle gerçi. Kısa uzun, yani görsel olarak sunmuş bunu. Niyesi yok bence bu işin. Evet, olmamalı da. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçgen kullandıysan altı tane aynı açı yan yana gelmiş demektir. O halde üç yüz altmışı altıya bölüp altmış derece açı başına düşürürsün. altmış oraya, altmış buraya. Şimdi şu uzunluk hipotenüs uzunluğu kaç? yirmi. Dik üçgen olduğunu söylüyordu bu arada değil mi? Diklik var yani belli. Tamam. E bu yirmi ise bu da hipotenüs uzunluğu. Bu niye hipotenüs? Aşağıdaki üçgenden. Ha. Ba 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 ba. Şurası, şurası. İstenen yer burası. Hmm, çok güzel oldu. Hocam üstüne bindi mi? Binmiş olabilir mi? altmış doksan otuz üçgeni. Evet, tam üstüne biniyor. Şöyle. Burası da yirmi, burası da yirmi. yüz yirmi derecelik otuz otuz açıları olduğuna göre otuz otuz yüz yirmiye göre yirmi, yirmi, yirmi kök üç. A C uzunluğunun yirmi kök üç olması lazım.